Bak insan doğradım, bak cesaret görmüş, bak. Göktengri. Sims oynamıyoruz canım burada. Berkay'ın dini bizden değil. Burada yaptığımız her şey ona etik dışı geliyor. Berkay'ı yiyelim mi? Vallahi buradan yeni bir hastalık türeyecek. Adını da DC hastalığı deriz. Selamlar ya. Nasılsınız? Arkadaşlar bu arada ben harikayım. Havalar da biraz ısındığı için gittim. Sıcak bir Nescafe aldım kendime ki tam anlamıyla yanayım. Hoş geldiniz. Bu arada ufak tefek bazı problemlerimiz var. Hele ki abi saldırı ekibimizden Mantis şu an kanama altında. Gece uyuyamadım abi. Uykular basmadı, uyuyamadım. Yatakta bir sağa döndüm, bir sola döndüm. Umarım yetişecek. Mantis buraya gelecek. Gadi'yi de doktor olarak buraya gönderdim. Ortada buluşacağız. Mantis'i kurtaracağız. Yani umarım. Abi çok adam kaybettik son 3 bölümdür. Mantis'i de kaybetmek istemiyorum. O yüzdendir ki arkadaşlar mahkumlara doğrudan din değiştireceğim. Ben bir önceki bölüm demiştim ki ya din değişmekle uğraşırsın. Hayır, ben uğraşamam. Dini burada değiştireceğiz. Komple hepsinin inancını hemen bir değiştirebilir miyiz? Ve ben bunlara özel odalar yapacağım. Artık burada kalmalarını istemiyorum. Burada kaldıkça kafayı yiyorlar. Biraz daha büyütelim. Abi köle hakları ya. Biraz daha medeni seviyesine gelelim. Tamam insan yiyoruz. Tamam insan eti yiyoruz. Tamam insan derisinden kıyafetler giyiyoruz ama kölelerimize biraz daha insan hakları. Bu adamı almıyoruz. Bu adam yok. Bu görevle geldi. Çekip gidecek. İnancı da değiştir. Senin inancınıza yetiştiriyorum. Banzo'nun da. Bu arada Banzo hemen bir bakayım. İnancı değiştir ama görevlerden Banzo neredesin sen? Tamam. Banzo'yu aramıza katacağız. Görevle gelip de gidecek olanlardan değil. Mesela bu arkadaşın da kalbini alıp göndereceğim. Allah belasını versin bunun. Hemen gelin kalbini alın. Shadow nerede? Shadow da burada yatıyor canım benim ya. Shadow'un da inancını değiştirelim ya. Shadow da harika bir savaşçı olacak. Doğrudan da saldırı ekibini alacağım onu. İnancını değiştir dedim. Neyin depolama yeri yok? Aha bedenlerin. Yani 200 insan üstümüze saldırınca arkadaşlar depolarımız doldu doldu. Şunu hemen bir bu tarafa getirelim. Şundan bir tane buraya koymak istiyorum. Çünkü abi etleri koyacak yer kalmadı. Nusret ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun ya? Abi çok uzak yere gidiyorsun. Gel ben seni şuraya getireyim. Ne demek yapamam? Ha, robot geliyormuş. Bu arada nasılsınız? Buradaki her şeyi de yok etmem gerekiyor. Bir dakika. Martolos gel burada çalış be. Buradaki etleri bir komple bitir. Burası da bu ne böyle abi? Vallahi buradan yeni bir hastalık türeyecek. Adını da DC hastalığı deriz. Buradan bütün dünyaya yayılır mı emin değilim. Gadi yola çıkmış bu arada. Şurada buluşacağız abi. Gadi'yi de 4 taban gönderelim. Aynen. Tam ortada buluşsunlar. Mantis'i iyileştirelim. Mantis'in buna ihtiyacı var. Ve bu görev de bitti. Artık burayı ortadan bölüyorum abi. Burayı birahane yapacağım. Yan tarafında uyuşturucu hane. Tam bir günah kenti olacak burası. Tabii ki burada yapacağız bu işleri. Buraya da bir kapı koyalım. Bazı yerleri kıracağım mesela. İki tane kapı. Aa, aslında şöyle olabilir. Bakın ben aşağıya doğru kurarım diyordum ama neden aşağı doğru kurayım ki? Buraya gelelim. Burayı depo olarak kullanırım. Burayı da birahanenin deposu olarak. Hayır. Aa, hayır. Aha birileri ölüyor.
Abi bizim mahkumlar ölüyor ya bu arada. Bir de bunun kafası nerede? Abi içimizde biri kelleci bu arada. Kamp ateşi yık ya bu. Niye bu hale gelmiş? Kim öldü? Biri öldü ya. Mahkumlardan biri mi? Aa! Arkadaşım sen niye öldün? <laughs> Bak çünkü kalbini almışız. Yani yaşayacak değil ya. Arkadaşlar bunun kalbini hemen alalım. Bu bedeni de keselim. Martulos bu işle ilgileniyor mu? İlgileniyor. Aa bir dakika. Neus'cum şu yukarıdakinin gel. Kalan organlarını da bir al bakayım. Oh oh oh. Arkadaşlar atın stresinize. Kim kazanacak? Bence Battal. Battal bak gözüm. Bu arada Battal kazanmazsa kesiyorum burayı. Hiçbirinizin haberi bile olmayacak. <laughs> Ha! Battal kazandı. Aslanım benim. Depolanacak yer yok. Evet biliyorum. Parçalayacağız o yüzden bunların hepsini. Ve köleler için bunları buradan çıkartacağım arkadaşlar. O yüzden mesela biz şu an buralara yerleşemiyoruz. Şimdiden gelsin buralara bazı mahkumları getirelim. Çünkü burada kafayı yiyip kaçmaya falan çalışacaklar. Bunlarla ben uğraşmayayım. Zaten milyon tane derdimiz var. Gelsin burada mahkumlar yatsın. Hiç ummadıkları bir kaliteye erişsinler. Şimdilik. Ondan sonra ağızlarını bunları kırarız. Bazılarında mahkum değil köle olarak alacağım. 1, 2, 3, 4. Şurayı da yaptığımı bence yeterlidir. Kaç tane benim mahkumum var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aa, yetmiyor. 8 yetmiyor. Aman Allah'ım. Valla buralarda biz yatacaktık ama kime niyet kime kısmet, yapacak bir şey yok. Valla böyle bir odalara girip de ben mahkumum diyen ve şikayet edeni yiyeceğim abi. Başka şey yok. Şunlardan bir tanesini şey yapacaktım ya. Acaba seni mi yapacaktım? Bunlardan bir tanesinin yeteneği o kadar berbat ki Allah belasını vermiş yani. Arama katmam. Mahkum yapacağım bunu. Pardon köle. Hah. Önce iradeyi azalt. Hayır. İnanç değiştirelim. Sonra seni iradeyi azaltıp mahkum yapacağım abi. Oh oh oh. Zaten mahkum isteyenler vardı ki kendi odamızı bile mahkumlara veriyoruz. Halen de abi mahkum abi köle. Allah'ım ya Rabbim. Bu arada bu iki arkadaş kesinlikle kafayı yiyecek. Bunların da acil buradan gitmesi gerekiyor. Mesela Shadow değil. Ben bunu köle için yapıyorum abi. Gelsin Barlung burada yatsın. Ne kadar da çirkin bir adım var senin ya. Sakura Kojiko. Bu adam çok onurlu bir isme sahip galiba, Japon. Ve bunu da buradan alalım abi. Bunu da burada istemiyorum. Bunu da köleler için. Sakura buraya gel abi. Seni lanet olası Çinli. Hepiniz Çinlisiniz. Tamam, bunu da buradan alın abi. Bunu buradan taşıyın. Buraya bir yere gelsin. Buraya bak. Mahkum. Bak. Pofuduk ayıcık bile var. Ha bir de mahkumum diyecek. Abi de bunlar ayakta yemek yiyecek ama onunla da uğraşamam. Bu arada ne oldu? Abi Mantis ölecek ya. Dur sen biraz hızlı geldin. Şuraya gel. Çocuklar siz de şuraya gelin. Abi niye hızlı gitmiyorsunuz? Mantis'in durumu berbat. Sağ üstte baksanıza. Kahvemden biraz içeyim.
Oh, afiyet olsun. Bu arada kahvem çok güzel. O yüzden bir daha içtim. Abi çok fazla toparlanacağız. Şaşkınlık. Bak ben size diyorum. Sen kimsin? Bu adam bu arada misafir. Sen nasıl yetersiz beslenme yaşayabilirsin? Aa, misafir değilmiş ki bu. Bu mahkum. Sen niye ayağa kalktın ya? Beslenmesi berbatmış. Bunun yatacak bir yeri var mı? Bunun yatacak bir yeri yok. Arkadaşlar buraya getirin ya. Halen daha sahipsiz diyor. Dur bir dakika. Canatay. Şu adamı. Hayır. Şu adamı gel bir tutukla. Bunu buradan atalım abi. Aynı şekilde bunu da buradan atacağım. Ki bunu şu an buradan atmaya gerek yok. Bütün kölelerimizin yatağı var. Bu şimdilik orada kalsın. Canatay. Oh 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 oh. Oh! Adamı yaşasın bari, dur. Ne oldu? Abi oyun dondu. Yani bu görevi anlamıyorum ya. Bir bakalım. Çok da uzaktaymış zaten. Ben buna nasıl gidebilirim ki bana buraya görev veriyorsun? Ha, Canatay'ı bir izleyeyim bir dakika. Canatay ne oldu aslanım? Bu kadar mıydı? Ölmesin bu arada. 12 saati kalmış. Mahkum olarak alacaktım bu. Aa, biyografisine bakayım. Aa, ölebilir. Önemli, umurumda değil. Heh. Canatay'ın elindeki daha iyi hasat etmesini sağlıyor. Bu arkadaşın da bir yerlerini kestiğini umut ediyorum. Canatay onu al, sonra da git yat. Umuyorum ki Neus kervan boşta. Aa, kervanlarımız geldi mi? Hadi yetiş abi. Bu arada sen buraya bir kamp kur. Abi ben içeri girmeseydim acaba? Gel bakayım. Siz de bu kampa katılın. Hadi. Oyun yine bir dondu. Kampa girin abi. Hadi hadi çabuk, Mantis yaşayacak da. Önünde çok fazla kelle almak var onun. Şimdi şuraya şundan bir tane daha kurayım. Çünkü yer kalmadı. Nusret ne yapıyorsun? Nusret uyumak yok aslanım. Gel buraya çabuk. Buradan bir yer yapalım. Mahkumları bu tarafa getirmeye başladık mı? Oyun öyle bir kastı ki. Halen daha sahipsiz diyor. Ben bunu mahkum için yapmadım mı? Mahkumlar için. Tam çocuk da şunları buradan hızlı bir şekilde kaldıralım. Buradaki bütün yatağı kaldır abi. Yık. Hah. Bunu herkesi bir getirin bakayım. Yeni sevgililer kim? DC ile Mugo. Abi DC'nin zaten manitası vardı. Sen var ya DC. Bu arada Mantis'cim gel. Nedir sağlık durumun? Bayağı bir sıkıntımız var ya. Şimdi şuraya yapıdan, mobilyadan bir tane yatak atalım. Tıbbi yatak. Mantis gel, iyileşene kadar dinlen. Gadicim gel bakayım buraya. Çocuklar hadi bakalım. Tutukla değil. Mantis'i bir tedavi et. Mantis'cim nedir durumumuz? Şimdi tedavi oldu. Kan kaybı şiddetli. Tamam, herhangi bir problem yok. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Hemen gidiyoruz buradan. Burada durmayacağız. Bunlar yolda dinlenirse daha iyi olur. Kervanın yerine buraya gideceğiz. Kabul et. Bu arada Gadi de bizde gelsin. Eve geri dönmesine gerek yok. Her şeyi aldık mı? Her şeyi aldık. Let's fucking go. Burayı keseceğim. Başka bir acil tedavi kime? Bir dakika ya. Canatay sen bir geri gel. Susamuru mu tedavi ediyor? İyi tamam. Herhangi bir problem yok. Çocuklar şimdi bir dakika. Neus'cum ne yapıyorsun? Hiçbir şey yapmıyorsun. Şimdi şu adamı gel bir yatağa taşı. Martolos gel. Aa, Bir dakika. Bir dakika. Burada biraz problem var. Bizim bunların hepsini baştan yakalamamız mı gerekiyor? İyi bir tutuklu o zaman. Murat gel. %40 şansla mı? %40. Murat senin neyin var aslanım? Sen %100. Murat niye bu kadar düşük bir şansla tutuklama oranı var? Ki harika bir savaşçıdır kendisi. Teessüf ederim. Oyun yanlış oran veriyorsun. Sonra Battalcım %60 mı? Canatay %70. Berkay ayağa kalkamıyor. Göktengri 83. Peki Pengü %100. Penguencim gel. Martolus sen de Banzo. Şöyle bir şey yapacağım ya. Bu yatağı kaldır abi. Ah, koloniler için diyorum. Bu adamı buradan al. Tamam, buralara getirelim ya. Adamların yaşam kalitesi biraz daha iyi olsun. Şimdi bu adam kaldı. Bu Corsi ile Tommy. Tommy o görevden mi? Tommy'cim. Bir bakayım. Tommy görev nerede? Heh. Aa, Tommy de o görevde. Corsi, evet Corsi de o görevde. Tamam, bu ikisi orada kalmaya devam etsin. Seni de buradan alacağım abi. Bunu da bir koloniler için yapayım. Tamam. Şunu alalım buradan. Martolos neredesin? Gel bunu bir tutukla buradan alalım. Çocuklar normal hale gelebilirsiniz. Ve gayet iyi oldu ya. Bu adamlar burada hem daha rahat edecek, az sorun çıkartacak. Aramızda da... Aa, misafir öldü mü? Bu misafir miydi? Yoksa görevle gelen kişi miydi? Bakayım. Görev iptal mi oldu? Ay, görev iptal oldu ya. Ah, bunlar artık misafirim mi oldu? Bakayım. Yo. Kadın. Mülteci. Aa, bunlar bana kaldı. Ama ben bunların organlarını almıştım. Ne yapalım? Aralarında... Ya abi niye işi bozdun? Harika bir zırh alacaktım ben oradan. Yakın dövüş. Aa, bu da şeymiş. Bunun kalbini alıyorum. Bu sarsılmaz Sadık abi. Ben bunu arama almam. O gelmiyor da ben arama almam yani. Bunun kalbini alalım. Peki senin biyografin ne? Bu da sarsılmaz Sadıkmış. Tamam. Kalbini alalım. Madem görev iptal oldu ben de böyle yaparım. Başka Kinacım sen? Sen de sarsılma. Bunu da kalbine alın. Oh oh oh. Burada mesela Korducum var. Sen nereye gidiyorsun? Ne demek misafir? Misafir değil ki. Abi şunu yakalayın. Ağzını burnunu kırın. Felçliymiş mesela bu. Bu ayağa kalkabildiği için gidebileceğini sanıyor. Senin biyografine ben bir bakayım ama öldürmeden önce. Aa, aşırı zeki, uyanık. Tamam, bunun kalbi onda kalabilir. Sol akciğerler, sol böbreğini almışız dostum ama yenilerini takarız sana. Yani umarım. Peki bu halde nefes alma. Ah ah, kan süzme. Ah ah. %50'ye kadar düşmüş. Şu 24 gün felçli mi kalacak bu? Abi 24 gün çok uzun bir süre. Harika bir savaşçı ama kalbini istiyorum. Boş ver. Ben 24 gün bekleyemem. Tamam. Bir de bu adam var. Bu adam gidebileceğini sanıyor çocuklar.
Bunu bir tutuklayın bakayım. He sen hayırdır ya. Bunu da kalbini alalım. Sonra bunu da kalbini alalım. Erzincanlı sen bunu %60'la mı tutukluyorsun? Biraz problem. Bu arada arkadaşlar Mantis iyileşti değil mi? Tamam, ben onu bu ara kaçırmış olabilirim. Martolos lütfen koşmaya devam et. Şimdi kervan kamp ateşine evet ulaştık. Başka bir problem yok. Abi oradan harika bir zırh kazanacaktım ya. Bu adam halen daha gidebileceğini mi sanıyor? Şunu da bir tutuklayın. Neus bir tutukla ya. Heh. Kanacığım bunun kalbini alıyor muyuz? Neus ondan sonra kalbini alacaksın bunu. Tamam, çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Kalplerini satacağız. Ya bu arada bu adam fena değil. Hazır ayakta ya. Mesela bir daha biyografisine ben bunun bakayım. Gurmeymiş. Aşçılığı çok iyi. Mesela aşçılıktan ben Martolos'u... Ah, sarsılmaz Sadık. Üzgünüm dostum, kalbini alacağım. Sadık olmasaydın. Tamam mı? Tamam. Bunun hemen kalbini alalım. Neus hazır buradasın. Şunun üzerine bir operasyon çeksene. Tamam. Çok güzel oldu. Başka problem burada var mı? Hayır yok. Çocuklar biraz hızlı mı gitseniz buraya? Bir de şuradan gitsene. Mesela bir dakika, böyle gitse 4,5 gün. Böyle gitse 3 gün. Ya işe bak ya. Böyle gittiğinde daha çabuk gidiyormuş. Bu arada tarımdan herhangi bir problemimiz artık yok. Mesela halen daha birileri gelip buraları yapmıyor. Özellikle mesela hemen birlikte bakımını yapalım mı buranın? Aha biri daha öldü. Ha, büyük ihtimalle kalbini aldık. Değil mi? O yüzden öldü. Aynen dostum. Sarsılma sadık olmasaydın. Neus'cum iş bitti mi? Vücut parçası çıkarılıyor. E zaten çıkardı. Susamuru nereye gidiyor? Aa, bunu hemen kasaba getirmiyorsun. Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Neus'cum gel onun organlarını bir çıkarmaya devam et. İşi onunla bittiğimizi düşünüyor. Ama hayır. Daha organlarını alacağım. Bu arada Solo ne yapıyor şu an? Solo... Peggy niye yatağa götürüyorsun? Abi biz Peggy'ye operasyon emri verdik ya. Burada da operasyonunu yapabilirdik ama galiba burada yatıp yapmak istiyor. Saygı duyuyorum. Saygı duyuyorum arkadaşlar. Herhangi bir problem yok. Bir de şöyle yapalım. Buradaki ayarları kopyala, tüm ayarları yapıştır. Arkadaşlar artık yemekleri buraya da koyabilirsiniz. Neus ne ile ilgileniyor? Oh oh oh, kalp alıyor. Bak bak. Çıkan sesi duyuyor musunuz? Ha! Ne güzel kalbim varmış. Bu arada hafiften bir başım ağrıyor olabilir. Bunları hemen gömmeye gidiyorlar ya veya parçalamaya gidiyorlar. Halbuki daha işimiz bitmedi. Bu arada ben bütün kurtlarıma şöyle bir şey yapacağım. Abi ben bunları artık bineceğim. Bunları da savaş alanına götüreceğim. Nasıl olsa çok fazla etimiz var. Ama bu kadar kurtu da eğitmek iyi mi bilmiyorum. Çünkü bunlar yiyor abi. Siz vardınız mı? Halen daha varmadınız. Ayaküstü ne oluyor? Veba. Al işte. Kim? Hörgüçlü deve. Aa, vebayı da tedavi edebilir miyiz ki? Vay hiç bilmiyorum. Aslında o deve çok iyiydi. Şu an Neus nereye gidiyor? Kasaplığa gidiyor. Şu deveyi tamir. Tamir. O da olur bu arada. Yani ilaçsız tedavi edemez ki bunu. Şöyle bir şey yapsam al. En iyi ilaç. Abi deveyi kurtarmak istiyorum çünkü tedavi. Gel. Çünkü harika bir kervan arabası. Kervan arabası. Hastalık, enfeksiyon. Kim abi? Kim tıklayamıyorum.
Shadow. Aa, Shadow olmamalı. Bir dakika, gel önce Shadow'u tamir et. Tamir et. Abi Allah, sanayide miyiz neyiz? En iyi ilacı ver Shadow'a. Shadow'u gel bir tedavi et. Devamında da Hödü'yü tedavi edersin. Okey. Shadow'un yaşaması gerekiyor arkadaşlar. Sen nasıl ayağa kalkabildin ya? Ha, gayet de ayağa kalkabilir. Mahkum olarak tamam. İradeyi azalt. Bunu odasına götürün. Şu an boş boş dolaşıyor biliyor musunuz bu? Bir dakika. Martolos. Aa, burası onun odası mı? Bak vallahi geziyor. İyi, kafasına göre. Ne yapayım? Neos'cum. Hörgüçlü devemi tamir ettin mi? Sağlık etmiş ya. Umarım kurtarırız ya. Mesela şuraya ben bir yatak yapsam, gelse oraya yatsa yatar mı? Mobilya, çift kişi, uyku, bebek, hayvan yatağı nerede? Hayvan uyuma noktası. Ah, tıbbi yatak. Hörgüçlü deve git yat. Hemen de yattı, söz dinliyor aslanım benim. Başka bir problem var mı? Hayır yok. Çok harika gidiyoruz. Buraya aküler için yerler yapacaktım ama daha yapılmadı. Bu arada ben bir araştırmasını yapmadım değil mi? Ana. Aynen, bira demlemeyi yapmadım. Neyse, buradaki duvarlar bitsin. Mesela arkadaşlar bunları artık yıkabiliriz. Bunlar kalabilir. Şuradaki sütunların da hepsini yık. Lanet olsun ya. İmparatorluğa. Gelip buraları da yapın. Şurayı da şuradan keseceğim abi. Estetiklik hiç umurumda değil. Pratiklik önemli. Buraya da birahane falan yapacağız biliyorsunuz ki. Bak mesela bu adam burada çok mutlu abi. Geliyorsun, yetersiz beslenmesi varmış. Oh oh oh. Kervanımız ulaştı bu arada. Ne satıyorsun ve ben sana ne satabilirim? Mesela ne kadar param var? Çok az param varmış. Bunların hepsini sana versem bana 11K para veriyorsun. Robotun var mı? Ki ben robot için gelmiştim. Robot hayalini kurdum. Temizleme robotu varmış. Vallahi alalım. Her yeri bok götürüyor zaten. Başka? Başka? AK. Hayır abi. Monokılıç. Monokılıcı ne kadara satıyorsun? Monokılıcı alabilirim. Affetmem. Zeus'un çekici varmış. Ya sadece ismi iyi bu arada. <laughs> Kendisi kötü. Katana var burada. Katana da berbat. Başka protez bacak hayır. Güçlendirilmiş namlu hayır. Tıbbi araç gereci fullledim. Aa, lazım oluyor. Netromini fullledim. Bileşenini fullledim. 4K daha bana para veriyor. Ve sadece böbrek sattım kendine. Aa, kölesi varmış. Bu Sling de bana doğrudan katılıyormuş da bu ne kadar beceriksiz bir adam. Allah belasını versin. Bu Vallahi abi kana susamış ve süper bağışıklı ve sarsılmaz sağlık ve köle. Hayır istemiyorum. Adam gece uyurken bizi yiyebilir. Harika hafıza, hayvancılık, entegre. Hayır istemiyorum. Başka alpaka alsam mı? Kervan hızımızı arttırabilirdi ama hayır. Pla çelik, uranyum. Bunlar şimdi çok önemli şeyler. Mesela çeliği fullleyebilirim. Niye haritamızda çelik kalmadı? Hiç komple çeliği alabildik mi? Aldık. Ucu ucuna. Çok da fazla yerimiz kalmadı. Mono kılıçları da aldım. Evde birilerine veririz. Ve 3.5K ben verecekmişim ona şimdi. Olur. Herhangi bir problem yok. Mono kılıç iyidir arkadaşlar. Odun hayır istemiyorum. Bira arkadaşlar bir adam başı alayım da yolda içersiniz. Afiyet olsun. Başka pla çelik. Evet gelecekte çok lazım olacak ama şu an hayır. Başka alınacak bir şey Gojo. Aa, hayır istemiyorum. Başka bir şey var mı burada?
Vallahi hayır yok. Televizyon bizim neyimiz abi? Bilardo falan filan. Bu neymiş ya? Aa, istemiyorum. Altın aa, istemiyorum. Aa, katafrak kaskı varmış burada. Vay, niye demiyorsunuz? Ha, çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ama kime gireceğiz ki? Evdekiler giyer ya. Değil mi? Tamam. 6.5K mı ben ödeyeceğim sana? Ulan ne vereyim ki? Her şeyi verdim. Evdekilere giydiririz abi. Tamam, saldırı ekibine özel kıyafetler giydiriyoruz biz. Bu arada prestij katafrak kaskı galiba en iyi kasklardan bir tanesi. Çok iyi bir şey. Evdekiler giyer ya. Oh, kahvemin sonunu içtim de harikaydı. Şimdi bazı şeyleri geri bırakayım. Ben çelik geri bırakacağım ya. Şöyle paramızı yeteceği kadar. Sıfır, hepsini bıraktım. Ya bu arada diğer her şey çok önemli ya. Netramin falan çok önemli. Netramin bırakmak istemiyorum. Çeliği bir şekilde buluruz da. Aynen. Prestij mono kılıcı da evden birilerine veririm abi. Her türlü lazım olur. Mono kılıcı iyidir. Saldırı ekibini de arttıracağız. Onlara da lazım olur. Bu şekilde okey mi? Okey. Let's go. Hadi arkadaşlar gelin bakayım. Ha doğru. Doğrudan gelmiyorsunuz. Şuraya bir uğrayalım. Mesela buraya bir gidin bakalım. Ne varmış? Mesela bu da fraksiyon mu bu? Bu adamlar buraya taşındı mı? Ne oldu ya? Buraya saldırmam bu arada. Şuraya saldırmak istiyorum. Ama önce eve gidelim. Mesela bak burada bir şey varmış. İbadet eden köy. Ha, bu adamlar enayi abi. Bizim kılıcımızı almışlar ya da öyle bir şey. Ona tapıyorlar. Gideceğiz. Numara yapacağız. İçeri gireceğiz. Hepsini öldüreceğiz. Evet. Bu şekilde let's go. Kaç dakika olmuş? Evet. Bundan sonra bölümleri 30 dakika olarak ayarlamak istiyorum arkadaşlar. Çünkü izlemiyor gibisiniz. Görüyorum. Hepsini görüyorum. Arkadaşlarınıza davet edebilirsiniz bu güzel seyir zevki olan şeyleri. Şimdi biliyorsunuz ki ben tasarımlarımla ünlü olduğum için buraya ne demek yetersiz depolanma? Odun yok mu? Arkadaşlar herkes uyuyor ya. Bu arada ben kurayım da gelir yaparlar ya. Şimdi estetik kaygılardan arıtılmış bir harika bir yer koyacağım buraya. 6'ya 6. Köleleri artık buraya getireceğim arkadaşlar. Köleler komple buraya gelecek. Aslında geçmişte burası için farklı planlarım vardı ama unuttum. Anlatabiliyor muyum? Unuttuğum için yapacak bir şey yok. Şu şekilde harika oldu. Tamam. Ortayı bilerek boş bıraktım. Çünkü ortaya farklı şeyler kuracağım. Bu arada farklı bir şekilde koyardık ama 6 tane mahkum her zaman bir arada bulamıyoruz zaten. Oyun yine bir dondu. Hıh. Oyun bayağı bir sert dondu. Eğer çökmediyse çok büyük bir şey geliyor. Aa, oyun donmamış. Kendi kendime triplere girdim ya. Vallahi aksiyon yaratıyorum. Hep izlemen için bunlar. Hep izlenme için. Mobilya, yapı, kapı abi. Bana kapı lazım. Kapı verir misin bana? Şuradan ahşaptan kapı. Ne demek alan dolu? Şimdi alan dolu mu?
Vallahi abi odalara böyle giriş yapacağım. Bana ne ya? Yok iyi gözüksün falan filan umurumda değil. Zaten mahkum yatacak burada. Doğru mu? Doğru. Gelelim. Ahşaptan kapıları. Tak. Aa, duvar atıyorum yine. Niye öyle oldu? Allah'ım ya Rabbim. Kapı. Ha? Heh. Tamam. Gelin buralara. Kapılar atın abi. Mahkumlar burada kalacak. Bir tane de kapı. Bu ortaya şey katacağım bu arada. Siz söyleyin. Isıtıcılar, derin dondurucular falan filan tüm odalara buradan gidecek. Gelsinler bir kursunlar da ondan sonra iç tasarımını yaparız. Ve burayı da vazgeçtim. Burası da duvar olmalı. Misafirlerimiz giderken bize hediye bırakmış. Çok güzelsiniz. Keşke sizi de kesip yeseydik. Olabilir. Kimin umurunda bu saatten sonra iyi ilişki? Bu niye halen daha bu masada kalmış? Neus uyuyor musun? Uyuyamazsın ya. Gel şuradaki bütün kesimi bitir. Bu arada niye araştırmacı olarak sadece bir kişi çalışıyor? Bir görev gelmiş. Yaşlı Tom'dan bahsediyor. Hiçbir şey anlamadım görevden bu arada. <laughs> Allah Allah. Abi şu adamları biz niye besliyoruz? Ben bunların organlarını kafalarını alın demedim mi? Mesela kalp. Ya Solucum besleme ya. Gel operasyon yap. Neus'cum sen de orayı bırak. Gel buna bir operasyon çek. He. Ondan sonra benim Susamuru muydu? Kimdi? Susamuru muydu benim doktor? Susamurucum gel sen de buna bir... Ne demek operasyon çekemiyoruz? Susamuru doktor değil mi? Susamuru doktor. Niye gelip buna operasyon çekemiyor? Allah Allah, çok garip. Şimdi bir daha deneyeyim. Acaba ona yemek yediriyorduk o yüzden mi? Mesela Susamuru bir daha dener misin? Ha? O güzel kalbini çıkart bakalım.
Swagger down the street with your
Oh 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 oh. Şimdi bu adamın da kalan organlarını çalışma masasında alalım. Neus nereye gidiyorsun? Shadow'u tedaviye. Shadow'un tedavisi de önemli ya. Git Shadow'u bir tedavi et bakalım. Shadow'un tedavisi bitti. Abi şimdi gel şurada kalan organları bir al. Çocuklar. Hadi ama Neus çoktan hepsininkini çıkarmıştı. Tamam tamam, gayet iyi gayet iyi. Arkadaşlar bu arada çabuk araştırma yapın ya. Uzay mekiği falan araştırmamız gerekiyor. Büyük ruhsal çöküş. Nusret'cim neden çöküyorsun canım benim? Şu an nereye gidiyor ve niye çöküyor? Oh oh oh. Arkadaşım ha doğru, bir gece daha sosyal kalmıştı bu. Bir önceki bölüm. Ama abi adamın da çocuklar. Çocuklar. Bir anda dedim ki bu kadar adam nereye gidiyor? Aha, ameliyat başarısız olmuş. Hem de solo. Solocum biraz daha çalışman gerekiyor bu işlerden. Neus'tan gitti öğren. Aha Susamuru da başarısız oldu. Abi full israf ya. Neus sen bir gelsene. Şunun üstünde bir operasyon nerede? Operasyon. Operasyon. Bir dakika. 20 saat içinde ölüp gidecekmiş. Neus sen bence şu an yaparsın ya. İlaçsız tedavi. Önce tedavi mi olması gerekiyor? Allah Allah. Ah, Neus'un üzerinde kalp alınması dedim. Hayır ya. Hah, az daha yanlışlıkla Neus'un kalbini alıyorduk. Bu arkadaşlar galiba başarısız ameliyat üstüne bir daha ameliyat gerçekleştiremiyoruz. Haksızlık. Şimdi gök yere tedavi edecek açtığı çukuru. Hiç gerek yok.
Çocuklar uyuyor musunuz? Bakayım sizin bir ihtiyaçlarınıza. Vallahi aslında uyumanıza gerek yok ya. Bunlar nereye gidiyordu? Ha, Runis yok olmuş. O yüzden gidemiyorlar. Bunların da hepsi düşman. Biz buraya gidemeyiz. O zaman şöyle yapalım. Eve gidelim. Temizlik robotunu aldığımız şeyleri ve Gadi'yi de bırakalım. Oradan farklı bir doktor alalım yanımıza. Mesela DC gardiyanlık kazanmış. Kimin umurunda? Cellat. Oh oh oh. Aslanım başarılı olsun ya bu sefer. Aha, bıçaklama tedavi ediyor. Şöyle bir şey yapalım. Bunu tedavi etmeyelim ya. Kaynakları niye israf ediyorum ki ya? Ya ben bu adamın kalbini istiyorum abi. Kalbini istiyorum ya. Neus gel bakayım. Tedavi, tedavi, tedavi. Abi tedavi yapmak istemiyorum. Bir dakika. Kalbini istiyorum. Heh. Oh, ne iş yapıyorsan yap Susamuru. Halen daha bira içiyor. Bu arada elinde o kadar birayla gezme. İçin onlar, için. Nimet onlar ya. Gidiyor milletin kafasında kırıyor biraları. Çok ayıp. Aha, biri daha öldü. Büyük ihtimalle kalbini aldık. Bu arada bu sesten gerçekten ürkmeye başladım. Neus gel. Şunu da tedavi yapamıyor muyuz? Yani operasyon kalp. Neus'cum operasyon. Niye yapamıyorum? Galiba önce bir tedavi olması gerekiyor ya. Bakayım. Aynen. Yine bir tedavi olması gerekiyormuş. Abi ne yapıyorsun? Esir al, kurtar. Tamam, operasyon çek. Vallahi iyi oldu. Susamuru artık git evine ya. Martolos kafayı yemiş. Canatay'la. Oh arkadaşlar biraz kibar olun kendinize karşı. Siz de çabuk eve gelin. Mesela Berkay kafayı yiyor abi. Gayet normal çünkü Berkay'ın dini bizden değil. Burada yaptığımız her şey ona etik dışı geliyor. Berkay'ı yiyelim mi? Neyse, işimize yarayabilir. Mesela din değiştirme ritüeli yapabiliyor muyum? Adak yapabiliyormuşum. Halkı infaz başrol. Adak baş et. Arkadaşlar şu an kimseyi kesemem. Hemen hemen herkes bana lazım. Böyle mesela organlarını alıyoruz ya. Biraz daha iyi işe yarıyor. Sen kimsin abi? Madenci olarak seni alacağım. Shadow zaten savaşçı. Okey, herhangi bir problem yok. Gayet iyiyiz. Arkadaşlar siz de bir gelin. Aha, kolonistin kurtulması gerekiyor. Match. Ciddi ruhsal çöküş. Match'ime ne oldu ya? Yüksek flake, yüksek pulsu. Oh, aşırı doz. Ne kadar kötü alışkanlığı varsa hepsini tek seferde kullanmış. Bu arada Match harika bir madenci. Şurayı da şey yapacağım ya. Biz halen daha şeyin araştırmasını yapmadığımız için siz söyleyin. Şu mezar açık mı? Açık. Cesetleri yakmıyoruz. İsabet puanını fullledim. Tamam. Şuraya şey yapacağım. Bir dakika. Bunu kaldır. Zaten dışarıda kalan artık beden varsa bunların hepsi zaten çürümüştür abi. Değil mi? Aynen çürümüştür. Şimdi bunları taşıma tikini bir kaldırayım. Bunların kafataslarını alalım. Kafatası bize bol bol lazım olacak. Her yere takacağım. Bunların da kafatasını alın abi, sonra da gömün. Şunların da komple bir kafatasını alın. Heh, sonra da gömün abi. Şunların organları aslında halen daha duruyor. Kesilebilir. Bilmiyorum. Şimdi Martolos ne yapıyor? Martolos o hasta yatağından kalk ve insanları parçalamaya başla. Artık bizim normalimiz. O Berkay vurulabilirdin. Nusret. Nusret gel. Şunu bir yapsana. Şuradan çıkışı kapatalım abi.
Bak herkes burayı kullanıyor. Millet birbirine vuracak. Sanki başka sıkıntımız yokmuş gibi. Bak öfke nöbeti Berkay. Kime karşı? Öfke nöbeti odasındaki eşyaları kıracakmış. İyi kır. Herhangi problem yok.
Swagger down the street.
Abi gök tengrinin de büyük ihtimalle insan parçalıyoruz, böbrek alıyoruz, organ çıkartılmış. Bak insan doğradım, bak cesaret görmüş, bak. Gök tengri. Sims oynamıyoruz canım burada. Sims oynamıyoruz. Evet arkadaşlar. Bence harika bir bölüm oldu. Şikayet olan var mı? Hayır yok. Mesela burada uranyum varmış. Uranyumu çıkartın abi. Bunlarla harika zırhlar yapacağız. Bir bölümün daha sonuna geldik. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça bakın. Hoşça bakın mı? O da olur. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.